Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Pixel Art'ımızın 5. dersiyle birlikteyiz. Bugün yine bir teknolojik alet yapacağız. En son bir televizyon yapmıştık. Ve bu da bizim yaptığımız bütün pixel artlar sırasıyla en son bunu yapmıştık. Yine teknolojik bir alet yapacağız. Bugün bir bilgisayar yapacağız. Şimdi bu bilgisayarı yapmak için bu renkler gerekiyor. Tabi renklerimiz bugün biraz koyu. O yüzden şuradan yine siz kodları alabilirsiniz. Zaten gri tonlar olduğu için birbirini tekrarlayan renkler olacak. Basit bir şekilde alıp siz de aynı renkleri elde edebilirsiniz. Şimdi yapmaya en dış katmandan başlayacağım. Öncelikle şuraya şu boyutlarda 31 piksel boyutluğunda bir çizgi çizdikten sonra şuraya doğru 4 piksellik bir gelelim. Daha sonra şu boyutlarda, yani 29 piksel boyutluğunda bir, ama ikişer ikişer olması lazım. Evet, şu şekilde. Şu an kaç yaptı? 22 piksel yaptı galiba. Onu ayarlayamadım. Aşağı bakıyorum yandan, o yüzden yapamıyorum. 20 piksel. Ama yok, yanlış mı oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynen 20. 22, 24, 26, 28, 29 piksel boyutunda yaptık. Şimdi buradan aşağı doğru yine bir önceki yaptığımız gibi 31 piksel boyutlarında bir çizgi daha çizdik. Ve sonra şuraya, ama şurada bir hatamız mı var? Evet. Aslında burası 29 piksel değil. Şöyle indirelim. Şunu bir şöyle aşağı alalım. Ve aynen tam olarak bu şekilde olmalı. Şimdi bunları yaptıktan sonra şu taraftan devam edelim. Buraya şunun karşılığı olarak 2 piksel koyduktan sonra yine buraları birleştireceğiz.
Evet. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şimdi eski bir bilgisayar olacak. O yüzden monitörü biraz kalın yapacağız. Kalın yapmak için bir piksel aşağısından, yani bir piksel kalınlığında bir çizgi çizeceğiz. Yani hepsinin bir piksel üstünden şu şekilde yaptığımız zaman şu şekilde bir ekran olacak. Şimdi tabi bunun bir de ayakta durmasını sağlayacak olan ayak yapacağız. Bunu da gidip tam olarak şuradan 6.ya 1, 2, hatta şöyle yapayım, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptıktan sonra 7.ye gelip aynı renkte şöyle şu şekilde yaptığımız zaman tam oluyor. Evet. Tabi bu tam olarak bitti sayılmaz ayağı. Şimdi şu renkle, yani şu renkle buna şey yapacağız. Bir tabla gibi bir şey olacak. Onu da tam olarak şurada bitireceğiz. Şöyle yine aynı açıyla gelecek. Ve daha sonra şuradan 1, 2, 3 piksel ineceğiz. Sonrasında yine aynı açıyla şuraya kadar tahmini geleceğiz. Ve düşündüğümüz zaman 2 geldi, 2 geldi, buraya geldi. Yine 6.ya gelsin. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. O zaman şurada bitecek. Şu şekilde yaparsak buranın fazla bir önemi yok. Çünkü buranın birazdan zaten önü kapanacak. Oraya cidden hiç uğraşamayacağız. Yani uğraşmamıza gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi fazla uğraşmadım oraya, şuraya. Şimdi bunu bir de kalınlaştıracağız. Bu şekilde kağıt gibi oluyor çünkü. Evet. Gördüğünüz gibi yapmış bulunduk. Bunun bir de gölgesi olacak. Şu renkte bir de yani gölge, fazla bir gölge uğraşmayacağız bugün. Şu şekilde yaptığımız zaman altında az da olsa bir gölgelik olmuş gibi oldu. Şimdi olmuş gibi oldu aynen. Şimdi bunun şuralarında bir boyayalım. Zaten fazla bir boya işimiz yok bugün. Şu renkle şu boşlukları doldurabiliriz.
Evet. Şimdi içeriği de şu renkle aynı boyayacağız. Kapalı bir bilgisayar oldu. Şimdi bu bilgisayarımızı şöyle bir yukarıya alalım. Çünkü biz şurada kasayla uğraşacağız. Kasasını yapmak için ilk başta şuraya bir 24 piksel boyutunda siyah bir çizgi çizelim. 24, 24. Evet. Ve daha sonra şöyle, şöyle, şöyle. Bu ikili o iki, yani ikişerli şekilde 4 tane yapacağız buraya. Ve daha sonra şuraya 4 tane olacak şekilde koyalım. Şimdi en dış hatı bir önce bir ayarlayalım. Şu an yaptığımız aslında biraz detay tarzı bir şey oldu ama gerek yok. Yani bu erken detaya girmiş sayıldık. Şimdi 2 yaptık. Sonra 2. Yani şuraya 1, 2, 2, 2. Ve daha sonra 1, 2 daha. Sonra da yukarıda yaptığımız gibi 4. Şimdi yukarı doğru 25 piksel gideceğiz. Şu şekilde. Tam 25 piksel. Şu an kısa oldu biliyorum ama açıyı ayarladıktan sonra kendim çizeceğim. Çünkü buna yer yetmedi. Şöyle yapalım. Kaç yaptı buraya bir daha bakalım. 26 oldu. 26 mı oldu, ben mi yanlış gördüm? 26, evet. O zaman bir tane sileceğiz buradan. Hatta silmemize gerek yok. Şu şekilde yapabiliriz. Evet. Şu boyut bizim için idealdir. Şuraya kadar çekip rastgele bırakacağım. Şimdi kasamızın şuradan devam edebiliriz. Aman niye yapamıyorum? Heh. Bir şeye bakıyorum şu an, sanki açısı tam olmadı gibi ama yok, tamam olmuş. Şimdi bunu da biraz şöyle aslında bunu aynen erken bırakalım. Yani tam şu çizgiyi karşılamasın. Orada başka bir plan var. Buraya kadar geldikten sonra şuradan yine aynı. Burası kare olacak. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 8 şeklinde yapıp bununla şurayı birleştireceğiz.
Bir yerde bir hata mı yaptım diye bakıyorum. Şurayı birleştirip şurayı bir dış katmandan götüreceğiz. Evet, tam olarak bu şekilde. Şu an pek bir şeye benzemedi. Ama her pixel art'ta olduğu gibi en sonunda gayet güzel olacak. Şimdi şunu da yaptıktan sonra şu şekilde şu çizgimizi orayla birleştiriyoruz. Ve daha sonra şuradan bunu da alıp tam olarak şuraya getiriyoruz ve üst kısmını tamamlamış oluyoruz. Daha sonra şuradan en aşağının bir piksel üstüne getiriyoruz ve bırakıyoruz. Ve şuradan devam ediyoruz. Şu şekilde nasıl olur? Evet. Tam olarak bu şekilde. Ve bunu da yukarı götürüp şuraya bağlıyoruz. Yan ve üst kısım tamamlandı. Şimdi bir de şu kısmı da halledersek ön kısmı yani tam olacak. 4 yaptık. Evet, şuradan şöyle biraz indirelim ki belli olsun. Şöyle yapıp buradan da aşağı ineceğiz. Ve bununla aynı yere gelip yukarı doğru gideceğiz. Bununla aynı yer dediğim şu yandakiyle aynı yere. Şu ve şu. Şimdi şöyle gelip buradan da yukarı çıkacağız. Daha hani indirdiğim çizgiyle aynı yere geldiyse bir sıkıntı yoktur. Şimdi bu da bizim kasamız oldu. Gayet güzel. Şimdi bunu da yine aynı şekilde şuralarını şu renkle bir boyayalım. Hatta şuralarda bu renklerle boyayalım. Şimdi şunu da şuraya getirip buralarda bunlarla boyayalım. Bunda pek ışık mışık fazla uğraşmayacağız. Bir önceki derslerde biraz kafa yoruyorduk. Işığın nereden geldiğine falan. Bu derste fazla yormayacağız ama şu 3 boyut şekli insanı cidden yoruyor. Tabi bu önceden yine çizdiğim alıştırma niteliğinde bir pixel art olduğu için fazla uğraşmadık. Ama eğer ki uğraşsaydık bu da tabi bizi yine yoracak bir pixel art olurdu. Çünkü yani 3 boyut vermek biraz zordu. Hele bir de tam denk getiremiyorsak bir saat uğraşıyoruz. Şuraları şöyle detay bunlar. Tamamlaya tamamlaya gideceğim. Hepsinin detayını vererek gideceğim. Şimdi şu rengin aynısından nasıl yapalım? Şuraya falan koyalım.
Evet. Bu da böyle olduysa şuralara ne yapalım? Şuralara da şu boyutlarda bir çizgi indirelim. Yukarıdan 3, aşağıdan 3 piksel kalacak şekilde. Şimdi bunun bir piksel üstünden aynısı, bir piksel üstünden aynısı ve bir daha. Ve bu kadar yeterli. Şimdi şuralara da bilgisayarlarda olur mu bilmiyorum ama gerçekten baktığımız zaman bunlarla bir alakası yok. Böyle bir şey yok bilgisayarlarda. Ama önemli olan biraz detay olsun. Evet. Aa, bu böyle olmadı. Bir saniye. Şöyle mi yapsak? Evet. Şimdi bunun bir de aynısından şuraya yaptığımız zaman son olarak şu kırmızıyı buraya koyduysak bunu da kullanalım. Şuraya ve şunun içine. Şunu biraz uzatabiliriz aslında. Evet. Gayet iyi oldu. Şimdi bu burada durmayacak tabi. Bunu götürüp tam olarak şuradan şunun tam üstünden birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü değil, tam olarak beşincinin üstüne denk getirmeye çalışacağız bunu. Şunu şöyle alacağız şimdi. Şimdi dediğim yere getirmeye çalışacağız bunu. Ne demiştik? Birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü değil, beşincinin üstüne tam şu köşesini getireceğiz. Köşesini mi getireceğiz? Köşesini şu şekilde getirdiğimiz zaman oluyor. Bir daha bakalım. Dördüncü değil, beşinci. Tamam. Bilgisayarın ekranını biraz kapatacak. Dediğim gibi şuraya fazla uğraşmamıza gerek yok. Zaten kapanacak dedim. Şimdi bunu da tamamen alıp biraz şuraya çekelim. Hop, ne yaptık? Burada şöyle. Ama ne yaptım? Allah. Şimdi son olarak fare ve mouse'umuz kaldı. Onları da yapalım. Ve bu dersimiz sonlansın. Şimdi bu klavyeyi nereye denk getirelim? Şunun 1 değil. Yani şuradakinin 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil, 6.ya gelip bir nokta koyuyoruz ve buradan devam edeceğiz. Burayı bu şekilde yaptık. Bunun yukarısına 1, 2, 1 ve 2 yaptık. Sonra aşağı doğru da 6 tane daha yaptık ondan. Kaç yaptı? 6 aynen. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradan aşağı doğru 2 tane indik. Buraya 1 koyduk. Tam açıyı vermek için oraya 1 koyuyorum. 2, 2, 2 ve son olarak bir tane daha 2 koyuyorum. Sonra şuraya kadar gidip oraya 1 olmayacak şurası. Heh. Şimdi şuradan gelelim. 2, 2, 2, 4 tane 2 oldu bu tarafta. Ve bir tane 1 koyup şurayı bağlıyoruz. Ve şurayı tabii ki de siliyoruz. Şimdi gelelim. Bu da kalın olacak tabi. Şuraya kadar gelelim. Şuraya kadar gelelim. Ve daha sonra şöyle bir şey yapalım. Sonra şuradan devam edelim. Şuraya kadar gidelim. Şunu bir sil. Şimdi buraya kadar geldikten sonra bunu yapıp şu şekilde bağlayalım. Orası biraz sıkıntı. O yüzden bir geride bırakıyorum. Şimdi bu da yine bilgisayar büyük ihtimalle set halinde alınmış. Bütün renkler aynı. Toplama bir bilgisayar değil. Renkleri ya da aynı denk getirilmiş. Ne yapalım yani. Şimdi bunun içini şurada yaptığımızdan aynısını şunlara da yapalım. Gölge dedik. Bunlara da yapalım. Şuraya ve bunun ayrıca şurasına da bir gölge düşmeli. Şurayı da silelim. Bunun da aynı şekilde gölgesini ekleyelim. Evet. Şimdi şunun içine gelip bunun içine şey bir görüntü katacağız. Böyle kareli. Tıpkı piksel çizimlerin arkasında olan şey gibi olacak. Yani şuradaki görünüm gibi olacak ama düşük pikselle çalıştığımız için bunun pek bir önemi yok.
Evet, şimdi şurada bir hata mı yaptık? Evet. Şimdi şu boş kalan yerlere de şu renklerin aynısından koyacağız. Bu da aslında iyi bir alıştırma oluyor. Hızlı bir şekilde yaparsanız bayağı hızlandırır sizi çizim yaparken. Şimdi WASD'yi de şu renkte göstereceğim. Tabi açıya uymayacak bu. Ama hiç yoktan bir detay olur. Bunu nereye koyalım? Şuraya, şuraya ve şuraya. Bunlar da sayı kısmı olacak. Açıya uymadı ama olsun. Şimdi son olarak mouse'umuz kalıyor. Mouse'umuzu da şu renkler oluşturuyor. Şu en açıktan bir tanesini alalım. En koyunun bir açığını alalım. Şuraya bir yere denk getirelim bunu. Şöyle 4 piksellik bir şey çiziyoruz. Ve şu şekilde 3 tane çiziyoruz. Daha sonra en koyu rengi alıp şuraya ve şuraya birer nokta koyuyoruz. Daha sonra şunu alıp buraya şu şekilde bir şey çiziyoruz. Sonra en açıkla işi bitiriyoruz. Evet. Tabi bu kablolu bir mouse olacak. Mouse'umuzun kablosu hangi renk olmalı? Şu renkten yapalım. Şöyle. Bunu şöyle yapsak nasıl olur? Şuraya getirsek gayet iyi olur. Evet, klavyemiz kablosuz ama mouse'umuz kablolu. Öyle yapmışız zamanında, öyle kalsın. Bozmayalım orijinali. Bir de bunu arka plan yapalım. Şunları da silelim. Ve resmimizi bitirelim. Tabi bunu bir de ortalayalım. Aslında burada katman işlerine girsek, şu son yaptım, şunu yapmamıza gerek kalmazdı ama şu an daha girmeyelim o işlere. Evet, pixel artımız bu şekilde. Bu da 5. günü, yani 5. dersimizin pixel artıydı. Gayet güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi çizimler diliyorum.